Merhaba arkadaşlar. A eşittir bir çarpı iki artı iki çarpı üç artı üç çarpı dört nokta nokta yirmi çarpı yirmi bir ifadesinde her çarpanın ilk terimi iki arttırılırsa A kaç artar? Şimdi arkadaşlar önce A'yı yazayım şuraya. bir çarpı iki, iki çarpı üç, üç çarpı dört nokta nokta yirmi çarpı yirmi bir. Şimdi artmış halini yazalım. İlk çarpanları iki arttıracağım. Yani bir iken üç olacak. üç çarpı iki. iki arttırdım dört çarpı üç. iki arttırdım beş çarpı dört. iki arttırdım yirmi iki çarpı yirmi bir. Şimdi A kaç artar diyor. Her çarpanın ilk terimi iki arttırıldığında. Şimdi bakıyorum ilk çarpan iki idi. Kaç oldu? altı. Kaç artmış oldu? dört arttı. Artı. İkinci çarpan altı idi. Kaç oldu? on iki. Dolayısıyla altı artmış oldu. Üçüncü çarpan üç çarpı dört on iki idi. yirmi olmuş. yirmi on iki sekiz artmış. İkişer ikişer artıyor gördüğünüz gibi. Nokta nokta. Şurası dört yüz yirmi. Şöyle de hesaplayalım. yirmi iki çarpı yirmi bir. iki, iki, dört, dört, dört yüz altmış iki. Kaç artmış? Gördüğünüz gibi kırk iki artmış. Yani dolayısıyla her çarpanın ilk terimi iki arttırıldığı zaman A bu kadar artar. Bunun sonucu da terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı ikişer artıyor. Artı bir çarpı son terim artı ilk terim bölü iki. kırk ikiden dört çıktı otuz sekiz. ikiye böldük on dokuz. bir ekledik yirmi. Çarpı kırk iki artı dört kırk altı bölü iki yirmi üç. Çarparsak bunları da dört yüz altmış artmış oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.